Çarpma işlemi yapmak için kök derecelerinin aynı olması yeterli. Karekök beş ile karekök üçü ikisi de karekök olduğu için çarpabilirim. Çarptığım zaman da cevap karekök beş kere üç on beş yaptığı için karekök on beş olur. Burada da yine kök dereceleri aynı olduğu için bölme işlemini yapabilirim. beşinci dereceden kök on ikiyi beşinci dereceden kök ikiye bölersem beşinci dereceden on iki bölü ikiden altı yapar. Yine kök dereceleri aynı olan iki tane sayı var. Çarpacağız. Katsayılarını ayrı, köklü bölümleri ayrı çarpacağız. Katsayıları üç ile beşi çarparsam on beş yapar. Küp kök iki ile küp kök yediyi çarpacağız. Onların çarpımı da küp kök iki kere yedi on dört ettiği için küp kök on dört yapar. on ikiyi üçe böldük. dört. Kök on bölü kök iki de kök beş yaptı. Kök iki ile kök ikiyi çarparsam kök dört yapacaktır. Kök dört de dördün karekökü iki olduğu için iki yapacaktır. Dolayısıyla kareköklü sayılardan iki tane aynı sayıyı çarparsak burada olduğu gibi kök iki ile kök ikinin çarpımı direkt iki diyeceğiz bundan sonra. Kök üç ile kök üçün çarpımını da üç, kök beş ile kök beşin çarpımını da beş diyeceğiz. Neden? Kök iki ile kök ikinin çarpımı kök dört, dördün karekökü de iki yaptı. Bu iki köklü sayıyı bu haliyle çarpamam. Küp kök ve karekök var. Kök dereceleri aynı olduğu için bu haliyle çarpılmaz. Ama çarpabileceğim bir pozisyona sokabilirim. Onu da ileriki bu videolarda göreceğiz. Şu anda kök dereceleri farklı olduğu için çarpılmaz diyoruz. Aynı şekilde bölme işleminde de kök dereceleri farklı olduğu için bunları bu haliyle bölemem. Bölebilir hale getirmem için kök derecelerinin aynı hale getirilmesi lazım ki bu da mümkün. İleriki videolarda göreceğiz. üç kök iki ile beş kök beşi kök dereceleri aynı olduğu için çarpabilirim. üç kere beş on beş, kök iki kere kök beş kök on yapar, doğru. Yine kök dereceleri aynı olduğu için bölme işlemini yapabileceğiz. Katsayıları ayrı, kök içindeki sayıları ayrı böleceğiz. altı bölü iki üç yapar. üçüncü dereceden kök on dördü üçüncü dereceden kök yediye bölersem üçüncü derecede kök içinde on dört bölü yediden iki yapar, doğru. Kök dereceleri farklı olduğu için bu iki sayıyı bu haliyle çarpamam. Çarpmak için kök derecelerini aynı hale getirmem gerekiyor. Aynı halde olmadığı için kök dereceleri biri üçüncü derece kök, biri beşinci derece kök olduğu için bu çarpma işlemini bu şekilde yapamam.
Bölme işlemi için de aynı şey geçerli. yedinci dereceden köklü bir sayıyı ikinci dereceden köklü bir sayıya bu haliyle bölemem. Bu önerme de yanlış. Kök beş ile kök beşin çarpımı kök yirmi beştir. yirmi beşin karekökü de beş ol-, beş olduğu için beşinci önerme de doğrudur. Küp kök iki ile küp kök dördü kök dereceleri aynı olduğu için bir kök içinde çarpabilirim. Küp kök iki kere dörtten sekiz olacak. sekiz de ikinin kübüdür. ikinin kübünün küp kökünü de alırsak doğru cevap ikidir. Dolayısıyla altıncı önermede de doğrudur. beş tane kök üçten bir tane kök üçü çıkartabilirim. beş tane kök üçten bir tane kök üç çıkarsa geriye dört tane kök üç kalır. O zaman benim geriye kalan yapmam gereken işlem dört tane kök üç olan dört kök üç ile dışarıdaki kök üçü çarpmak. Çarpma yapmak için de kök derecelerinin aynı olması yeterlidir. Burada da aynı, ikisi de karekök. O zaman dört tane kök üç ile kök üçü çarparsam dört çarpı kök üç kere kök üç kök dokuz yapar ki ona da üç diyebilirim. O zaman dört kere üç on iki yapar. Başlangıç olarak on bir tane kök on iki ile dokuz tane kök on ikiyi toplayabiliriz. on bir, dokuz daha yirmi tane kök on iki olur. Aşağıda da beş tane kök üçten bir tane kök üç çıkartırsam dört tane kök üç olur. Şimdi yapmam gereken bölme işlemidir. yirmiyi dörde bölersem beş yapar. Kök on ikiyi kök üçe kök dereceleri aynı olduğu için bölebilirim. Kök içinde on iki bölü üç yani on iki üçe bölersem kök dört yapar. Kök dört yapar. O zaman cevap beş tane kök dört oldu. Hatta dördün karekökü iki olduğu için beş kere ikiden cevap on yapar. Kök on ile kök altının çarpımı kök altmış yapar. Kök dereceleri aynı olduğu için bir kök içinde on ve altıyı çarptım. Karekök altmış oldu. Kökün içindeki sıfır virgül on beşi de kesirli sayıya çevirelim. on beş bölü virgülden sonra iki basamak olduğu için yüz dedik. on beş bölü yüzün karekökünü alacağız. Kök dereceleri aynı olduğu için bu seferki bölme işlemini de bir kök içinde yapabiliriz. O zaman büyük bir kök açıp yukarıdaki altmışı aynen yazdım. Aşağıdaki on beş bölü yüzü ters çevirip çarptım. yüz bölü on beş olarak. İşte ana bölme işleminden dolayı kök altmışı kök on beş bölü yüze bölerken altmış çarpı on beş bölü yüzün ters dönmüş hali yüz bölü on beşi yazdık. Artık yapmamız gereken şey içerideki sadeleştirmelerdir. altmış on beşin tam dört katıdır. O zaman buraya altmış ile on beş sadeleşti. dört kaldı anlamında dört yazalım. Kökün içerisi dört çarpı yüz oldu.
Çarpma olduğu için ayrı ayrı kareköklerini alıyoruz. dördün karekökü iki, yüzün karekökü ondur. O zaman cevap iki kere ondan yirmi yapar. Bir uyarı hemen yeri gelmişken arkadaşlar. Kök içinde dört çarpı yüz değil de dört artı yüz olsaydı toplama varken ayrı ayrı karekökünü alamayız. dördün karekökü iki, yüzün karekökü on derseniz kesinlikle yanlış olur. Toplama varken dördün ve yüzün ayrı ayrı karekökü alınmaz. Çarpma varken yapabilirsiniz. Bu durumdayken toplama işlemi yapamam. Önce köklü bölümleri aynı hale getirmeliyim. Bunu yapabilmek için yirmi dördü iki sayının çarpımı olarak düşüneceğiz. yirmi dördü dört çarpı altı gibi düşünürsem dördün karekökü dışarıya iki olarak çıkar. İçeride de kök altı kalmış olur. Artı bir kök altı da yanında vardı. Paranteze aldık. İkinci paranteze geldik. on sekizi de dokuz çarpı iki gibi düşünmek işimize yarayacaktır. Çünkü dokuzun karekökü üç olarak dışarı çıkacaktır. O zaman dokuzun karekökü üçü dışarı yazdım. İçeride bir tane iki kalmış oldu. Eksi dedik. Şimdi de sekizi de dört çarpı iki gibi düşünelim. dördü dışarıya karekök iki olduğu için iki diye çıkarttım. iki kök iki. yirmi yedi de sıra arkadaşlar. yirmi yediyi de kaç çarpı kaç diye düşüneceğiz. Onu da dokuz çarpı üç diye düşünelim. dokuzun karekökü üçü dışarı çıkarttım. İçeride bu üç kaldığı için cevap üç kök üç oldu paydadaki bölüm için. Artık kök içindeki sayılar aynı olduğu için toplama çıkartma işlemlerini yapabiliriz. iki tane kök altı ile bir tane kök altıyı toplarsam üç kök altı yapacaktır. üç kök ikiden bir tane kök iki çıkarsa, yanlış söyledim, üç kök ikiden iki tane kök iki çıkarsa bir tane kök iki kalır. Aşağıda da üç kök üç vardı. Şimdi yukarıdaki çarpma işlemini yapalım. Çarpma işlemini yapmak istiyorsak kök derecelerinin aynı olması yeterlidir. üç, dışarıdaki üç olan katsayıyı yazdım. Kök altı ile kök ikiyi çarptık. Kök altı kere kök iki, kök on iki yaptı. Bölü aşağıdaki üç kök üçü de ilave ettik. üçler gitti. Kök on ikiyi kök üçe bölersem kök dereceleri aynı olduğu için bölebilirim. Kök dört yapar. dördün karekökü de ikidir. Kökün içindeki sayıları toplayamam. Çünkü biri kök iki, biri kök üç. Toplama çıkartma yapmak için köklerin tamamen aynı olması lazım. Burada olmadığı için toplama çıkartma işlemi yapamayacağız. Dolayısıyla dağılma özelliğiyle çarpma yapacağız. iki kök ikiyi önce o bir paranteze yavaş yavaş dağıtalım.
iki kök iki ile kök ikiyi çarparsam iki kök dört yapar. iki kök iki ile eksi kök üçü çarparsam eksi iki kök iki ile kök üçü çarptığım zaman iki kök altı yapar. Kök iki ile kök üç kök altı yaptığı için iki kök iki ile kök üçün çarpımına iki kök altı dedik. Sırada kök üçü dağıtmak var. Kök üç ile kök iki çarparsam kök altı yapar. Kök üç ile eksi kök üçü çarparsam eksi kök dokuz yapar. Kökün dışına çıkabilen sayılar var arkadaşlar. Karekök dört, dördün karekökü ikidir. iki kere iki dört yaptı. Eksi iki kök altı yap. Bir tane kök altı yaparsam, eklersem eksi kök altı yaptı. Eksi dokuzun karekökünü alabiliyoruz. dokuzun karekökü üçtür. Dolayısıyla dörtten üçü çıkarttım bir, eksi kök altı bu sorunun cevabı olacaktır. Bu kesrin pay bölümündeki işlemi yapmak istiyorsak payda işlememiz gerekecek. Buradaki payda kök iki ise kök ikinin altında gözükmeyen bir tane bir var. Onu da kök iki ile payda işlememiz gerekecek. O zaman kök iki ile genişletiyoruz burayı. Kök iki ile kök iki kök dört yapar ki kök dört iki demektir. Kök iki kere bir kök iki yaptı. Eksi yan tarafta da bir bölü kök iki vardı. Artık paydaları eşit olduğu için birazdan çıkartma işlemini yapabileceğiz. Benzer şeyleri aşağıda yapacağız. Bu kök ikinin paydasındaki gözükmeyen biri yazdıktan sonra buranın da paydasını kök iki ile genişleteceğiz. Kök iki kere kök iki kök dört yani iki yaptı. Kök iki kere bir kök iki yaptı. Artı bir bölü kök iki. Artık paydalar eşit olduğuna göre yukarıdaki çıkartma işlemini yapabiliriz. iki bölü kök ikiden bir bölü kök iki çıkarsa ikiden bir çıktı, bir bölü kök iki kalır. iki bölü kök ikiye bir bölü kök iki eklersem üç bölü kök iki kalmış olur. Artık yapmamız gereken ters çevirip çarpma işlemleri. bir bölü kök iki yukarıdakini aynen yazdım. Aşağıdaki üç bölü kök iki ters çevirip çarptık. Kök iki bölü üç olmuş oldu. Kök ikiler sadeleşirse geriye bir bölü üç kalır. Kökün içindeki toplama işlemini yapamam çünkü biri kök iki, biri kök üç. Dolayısıyla dışarıdaki kök altıyı dağılma özelliğiyle kökün içerisine dağıtalım. Kök altı ile üç kök iki kök dereceleri aynı olduğu için çarpabilirim. Kök altı ile kök ikiyi çarparsam kök on iki yapacak. Başındaki katsayı üçü de yazarsam üç kök on iki.
Kök altı ile kök üçü çarparsam altı kere üç on sekiz yaptığı için kök on sekiz yapar. Dışarıdaki eksi üç kök iki için yapabileceğim bir şey şu an yok. Bir de artı kök beşi de ilave ettik. Kök on ikideki on ikiyi bir kısmını kök dışına çıkartabiliriz. on ikiyi dört çarpı üç gibi düşünürsek dördün karekökü iki olduğu için dışarı çıkar. iki kere üç altı kök üç olur. on sekizde dokuz çarpı iki gibi düşünelim. dokuzun karekökü üç dışarı çıktı. Kökün içerisinde iki kaldı. Eksi üç kök iki artı kök beş. Artı üç kök iki ile eksi üç kök iki giderse cevap altı kök üç artı kök beş olarak kalır. altı kök üç ile kök beşi toplayamam. Toplama yapmak istiyorsam köklerin derecesinin ve içindeki sayının aynı olması lazım. Burada kökün içindeki sayı aynı olmadığı için yapabileceğim işlemler bu noktada bitiyor. Cevap altı kök üç artı kök beş. Şu anda kök dereceleri aynı olsa da kökün içindeki sayılar farklı olduğu için çıkartma işlemi yapamayacağım. Dolayısıyla içerideki yüz altmış iki ve otuz ikiye müdahale edeceğiz. yüz altmış ikiyi çarpanlara ayırıp neler yapabileceğimizi bir görelim. yüz altmış ikiyi ikiye böldüm, seksen bir yaptı. seksen bir ikiye bölünmez, üçe böldük. yirmi yedi, yirmi yedi üçe böldük. dokuz, dokuzu üçe böldük. üç, üçü üçe böldük. bir. Demek ki dördüncü dereceden kök yüz altmış ikideki yüz altmış iki yerine çarpanlara ayırdığımız bir tane iki, bir, iki, üç, dört tane üç olduğu için bir de üç üzeri dört yazabiliriz. Eksi dedikten sonra otuz ikiyi de yine çarpanlarına ayırıp kökün içerisine o şekilde yazalım. Kök dışına çıkabilecek bölümleri çıkartmak için otuz iki ikiye böldüm. on altı, on altı ikiye böldüm. sekiz, sekizi ikiye böldüm. dört, dördü ikiye böldüm. iki, ikiyi ikiye böldüm. bir. O zaman dördüncü dereceden kök otuz ikideki otuz iki yerine otuz ikinin içinde iki üzeri beş olduğu için iki üzeri beş yazıyoruz. Bu arada buradaki bölme işlemini yapabiliriz. Bölme işlemi yapmak için kök derecelerinin aynı olması yeterli. dördüncü dereceden kök kırkı dördüncü dereceden kök beşe bölersek dördüncü dereceden kırk bölü beş sekiz yaptığı için dördüncü dereceden kök sekiz olur. Burada üç üzeri dört kök derecesi dört olduğu için dışarı çıkabilecek. üç üzeri dört dışarı üç olarak çıktı. İçerideki iki kaldı. dördüncü dereceden kök iki olarak yazdık.
Burada iki üzeri beşi kökün dışına çıkabilecek kısım ortaya çıksın diye iki üzeri dört çarpı iki üzeri bir diye yazarsak iki üzeri dört, dördüncü derece kökün dışına iki diye çıkar. Ama içeride hala bir tane iki kaldı. dördüncü dereceden kök ikiyi de yazdık. Çarpı dışarıda da dördüncü dereceden kök sekiz var. Artık parantez içindeki işlemi kök dereceleri ve kökün içindeki sayılar aynı olduğu için o çıkartma işlemini yapabiliriz. üç tane dördüncü dereceden kök ikiden iki tane dördüncü dereceden kök iki çıkarsa bir tane dördüncü dereceden kök iki kalır. Çarpı dördüncü dereceden kök sekiz. Kök dereceleri aynı olduğu için çarpma işlemini yapabiliyoruz. dördüncü dereceden kök iki ile kök sekizi çarparsam iki kere sekiz on altı yapar. on altıyı da iki üzeri dört diye yazarsak dördüncü dereceden kök içinde iki üzeri dört, iki üzeri dört dışarıya iki diye çıkar. İçerideki çarpma işlemine başlayacağız. Kök dereceleri aynı olduğu için şu iki tane ifadeyi çarpabiliriz. Küp kök dokuz ile küp kök altıyı çarparsam küp kök dokuz kere altı elli dört yapar. Artı küp kök iki. Dışarıda da çarpı küp kök on altı var, sırasını beklesin o. İçerideki toplam işlemini yapamam. Kökün içindeki sayılar aynı olmalı toplam işlemini yapmak istiyorsak. O zaman şu büyük olan elli dörde müdahale edelim. elli dört şimdiye kadar çok karşımıza çıktı. Küp kökün içinde elli dördün yerine yirmi yedi çarpı iki yazabiliriz. Bunu böyle görmek zorunda değilseniz, yapamıyorsanız elli dördü çarpanlara ayırıp da bu soruyu yine çözebilirsiniz. yirmi yedi üçünün kübüdür. O zaman üçün kübü küp kökün dışına üç olarak çıkar. İçeride bir tane iki kaldı. O zaman üç tane küp kök iki oldu. Artı şuradaki küp kök karıncaya benzedi. Onu değiştirelim. Artı bir tane de küp kök iki burada vardı. Onu da yazdık. Dışarıdaki küp kök on altıyı da ilave etmeyi unutmadık. üç tane küp kök ikiye bir tane küp kök iki eklersek dört tane küp kök iki yapacak. Çarpı küp kök on altı. Küp kök on altı ile küp kök ikiyi çarpabiliriz. Dışarıdaki katsayı dört yazıldıktan sonra küp kök içinde iki ile on altıyı çarptığım zaman otuz iki yapar. otuz iki de iki üzeri beştir. Onu da öyle yazalım ki bir kısmı kökün dışına çıkabilsin.
iki üzeri beşi de buradaki iki üzeri beşi de kökün dışına çıkabilecek kısmı kolay görelim diye iki üzeri üç çarpı iki üzeri iki diye yazarsak buradaki iki üzeri üç küp kök dışına çıkabilecek. iki üzeri üç küp kök dışına iki olarak çıktığı için dışarıda dört vardı. iki kere dört sekiz oldu. Küp kökün içinde ne kaldı bakalım. iki üzeri ikiden dört kalmış oldu. Dolayısıyla cevap sekiz tane küp kök dört.